Sonunda ders bitti. Hadi yemeğe gidelim.
Çok iyi olur. Hadi gidelim. En son sigarayı bırakmayı düşünüyordun. Ne yaptın? Bırakabildin mi?
İnsanların sigarayı bırakmak için elektronik sigarayı alternatif olarak kullandıklarını duymuştum. Ben de elektronik sigaraya başladım.
Elektronik sigaranın sigarayı bırakma yöntemi için bir alternatif olduğu konusu belirsizliğini koruyor.
Ama tütün sigarasına göre daha az zararlı olduğunu düşünüyorum.
Daha küçük partikül içermesi nedeniyle akciğere kolay ulaşması ve tahribatının daha fazla olması muhtemeldir.
Ama sosyal medyada birçok kişinin daha az kimyasal madde içerdiğini söylediklerini duymuştum.
Elektronik sigaranın içinde bulunan sıvı içerisinde nikotinle birlikte bilinmeyen birçok kanserojenik madde içerdiğini okumuştum.
Bence iyi yanları da var. Mesela kokusu çok güzel. Sırf bu yüzden bile kullanılabilir. Aromalı kokusundan dolayı çevremdeki insanlar da dumanından rahatsız olmuyor.
Kokusunun insanları rahatsız etmiyor olması kişilerin bulundukları ortamdan uzaklaşmamalarına sebep oluyor. Bu yüzden elektronik sigaranın dumanına daha çok maruz kalıyorlar. Bu durumun uzun vadede hem direkt içenlere hem de pasif içicilere nasıl bir zarar getireceğini bilemeyiz. Ayrıca elektronik sigaranın patlama ihtimali de var. Kullanmamanı tavsiye ederim. Aa bak, bugün kampüste bununla ilgili bir seminer yapılacakmış. Yemekten sonra oraya gidelim mi?
Evet, çok iyi olur.
Çoğu insan zararsız olduğunu düşünüp sigarayı bırakmak için elektronik sigara kullanmaya başlar. Ancak yapılan araştırmalar elektronik sigaranın sigarayı bırakma konusunda yardımcı olmadığını ortaya koymuştur. Bu araştırmalarda elektronik sigaranın nikotin bağımlılığını sürdürdüğü, bırakmayı zorlaştırdığı, kanser yapıcı ve zehirli kimyasal maddeler içerdiği belirlenmiştir. Elektronik sigara alternatif değil, sağlığından vazgeçiştir. Sağlığını dumanla gölgeleme.